Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Kanalımız yok ama bilgilendirme.
Kanalımız yok ama bilgilendirme amaçlı video çekiyoruz.
Biz aradık bulamadık.
2021 model motorumuzu şöyle dışarıdan bir çekerseniz.
Nmax yeni kasa.
NMAX'lerde Sigorta panelinin burada olduğu gösteriliyor. Bir tane internette akla işe yarar bir video yok. Biz de uğraştık. Engin tecrübelerimize dayanarak da sigorta panelinin farın NMAX'leri 2020 modellerde üst tarafında farın altında olduğunu tespit ettik. Şöyle iki tane tırnağı var. Tırnaklarından çektiğiniz zaman şurada spare yazanlar var. 2 ile 5. Bunlar yedek demek arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Yani iki tane şurada ve şurada.
Evet. Ve kısa devre yaptırdığında, patladığında ilk bakacağınız 7.5'luk en üstteki sigorta olacak.
Yolda kaldık. Tamirciler gelmedi. Açmadılar. Yani kendi işinizin başının çaresine bakın.
Yani yanlış anlamayın. Biz de verecek zaten paramız da yok.
Biz de kuryeyiz zaten. Göründüğü gibi.
Bonusumu bırakıp geldim ta 7,5 kilometre öteden. Kanalımıza abone olup like atıp
Abone olmayın.
Abone olmayın. Para istemiyoruz.
Yani buradaymış sigortanız.
Yani bilgi.